Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle GTA San Andreas'te Türkçe Yama nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle GTA San Andreas Türkçe Yama indirebilirsiniz. Şuradan hemen indireyim. Şuradan iniyor. Hemen şöyle gireyim arkadaşlar. Install. Yine bir sorun var. Nereye geldi o ya? Oha. Bunun hepsini silmek lazım. Aralarında özelleri de var da. Neyse. Bu ne ya? Bir dakika, nereye kaydediyor? Text. Tamam arkadaşlar, bu olmuş durumda arkadaşlar. Ben yanlış sanmışım. Olmuştur. Şeyimiz. Adını söyle ya. Neydi? Neydi Alper? Neyse, senin de bir şeyden haberin yok. Neyse arkadaşlar, adını hatırlayamadım. GTA San Andreas Türkçe yaması olmuştum da arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bay bay.